Cennette erkekler 33 yaşında, kadınlar 16-18 yaşında olacaklar diye söylendi. Birisi itiraz ederek, insan anne ve ninesinden daha büyük oluyor. Halbuki anne evlat münasebeti cennette de devam edeceğine göre nasıl olur dedi. Bunun izahını bekliyoruz. Bir kısım hadisi şeriflerde cennette erkeklerin 33 yaşında olacağına dair rivayetler var. Hasen derecededir hadis-i şerifler ve kuvvetlidir. Muteber hadis kitaplarında da vardır bu. Kadınlarda ve erkeklerde yepyeni inşaa gelince bunu Kur'an-ı Kerim sarih olarak anlatıyor. İnna enşe'nâhunne inşâen fec'alnâhunne ebkâren urben etrâba. Biz onları yepyeni inşa edeceğiz. Terü taze vücutlar olarak yaratacağız. Kendilerine eş, yoldaş, hem yaş olarak hayat arkadaşları da yaratacağız. Kadının 18 yaşında olmasına dair olan rivayet ele alınmayacak kadar zayıftır, itimat edilmez. Hadisçilerin ifadesiyle la yu'teddu bi şeyin, hiçbir şey sayılmaz o. Ama erkeklerin yaşı mevzuundaki şeyler hüccet sayılacak kadar kuvvetlidir. Kur'an-ı Kerim ise bu mevzuda doğruyu söyler. İnna enşe'nâhunne inşâen fec'alnâhunne ebkâren urben etrâba. Keza Amme suresinde inne lil muttakîne mefazen hadâika ve ânâba ve kevâibe etrâba. Etrab eş demek. Öbür tarafı kevaib de esasen her ikisinin de terü taze olmasını ifade ediyor. Huzuru Risalet Penahiye yine sahih hadislerde görüyoruz. Yaşlı bir kadın geldi. Bazı hadis kitaplarında bu kadının ismini de veriyorlar. Efendimiz'e çok hizmet eden bir kadın. Ya Resulallah, dua et Allah beni cennete koysun dedi. Efendimizin madut ve mahdut sallallahu aleyhi ve sellem latifelerinden bir tanesi işte o zaman cereyan etti. Buyurdular ki yaşlı kadın cennete girmez. Kadın döndü, ağlıya ağlıya gidiyordu. Ya Resulallah dediler, çok fena ağlıyor. Çağırdı onu. Dedi ki evet, yaşlı kadın cennete girmez. Zira kadınlar da cennete erkekler gibi genç olarak girecekler. Ve o münasebetle bu ayeti okudu. İnna enşe'nâhunne inşâen fec'alnâhunne ebkâren uruben etrâba. Cenab-ı Hak bizi Cennetül Firdevs'e koysun inşallah Teala. İkinci bir mesele var burada, kardeşimiz soruyor sorusu içinde. Öbürü itiraz etmiş, demiş ki ben 33 yaşındayım. Benim muhterem babam da 33 yaşında, dedem de 33 yaşında. Halbuki baba, dede, evlat münasebeti devam etmesi lazım.
Evet, binaenaleyh burada ben babamdan, dedemden daha yaşlı veya onların yaşında olacaksam, hatta çocukken ölmüş ve çocuk olarak haşrolacak amcalarımın dedesi yerinde olacaksam ben nasıl olacak bu münasebet? Bu diyalektiktir yani. Bu mevzuda bir şey kurcalama. Bununla beraber bazen şeyhle mürid arasında bir münasebet olur, yaş olsa dahi. O edeb-ü nezihane dairesi içinde arz-ı tekrimat ve teşrifatta bulunur şeyhine karşı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nebidir. 40 yaşında. Hazreti Ebu Bekir de aynı yaştadır. Ama kemer beste ubudiyet içindedir. El pençe divan durur kainatın fahrının karşısında. Kuba'da Efendimizin yanında oturuyordu. O kadar da benziyordu ki Efendimiz'e. Vaka Efendimiz az daha cüsseli, kemiği iri, yani komple bir insandı. Tuttuğu zaman koparır, vurduğu zaman deler, konuştuğu zaman tesir eder, ağladığı zaman ağlar. Eksiksiz insandı, tam lider. Hazreti Ebu Bekir ise buna karşı az zayıf, neyifti ama çok benziyordu. Gelen acaba bu mu diye Hazreti Ebu Bekir'e tazimatta bulunuyorlardı. O zarif, ince insan o kadar da ruh inceliğine sahipti. Hemen eline bir yelpaze aldı, Efendimizin başı üzerinde dikildi, yelpaze sallamaya başladı. Ta gelen anlasın ki Nebi oturan, ümmet de ayaktaki. Yaş beraber olmakla beraber hürmette hiç kusur etmiyordu kimse. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hazreti Abbas vardı. Kaşlarını çatacağından Efendimizin ödü kopardı. Efendimiz'den de yaşlıydı. Demek ki yaş dediğimiz şey esasen bir izafi büyüklük ifade ediyor. Esas büyüklüğe gelince o kalbin, ruhun büyüklüğüdür. Babalığın, analığın, dedeliğin, nineliğin onlara kazandırdığı büyüklük hakkı mualladır daima orada. Onlar kendisini hissettirecek ve biz de ayaklarının altını öpmek bize cenneti kazandıran o veli nimetlerimize karşı orada belki yine saygılı olacağız. Ama bilmiyorum orada saygı var mı yok mu? Bugünlük de bu kadarlıkla iktifa edelim. Lillahi Teala'l Fatiha.